Bütün yaratılmışların mutlak manada en üstünü olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tarif eden kelime sevgi. Kimdir o? Habib'dir, sevgilidir, sevilendir. Ona, onun sevilmesinin hürmeti nedir? Ne varsa. Bütün ondan ne öğreniyoruz? Temizlik öğreniyoruz. Ondan fedakarlık öğreniyoruz, feragat öğreniyoruz. Ondan şunu öğreniyoruz. Aldığın değil, verdiğin senin. O bize bir hayat düsturu olarak bunu armağan ediyor. Sordular, her peygambere bu makamın verilmesinin görünürde bir sebebi vardır ya Resulallah. Yani Cenab-ı Hak dilediğini peygamber yapar. Son peygamber de gelmiştir. Tamam da görünürde bir sebep vardır. Ahlaki bir üstünlük. Sizin için sebep nedir dediklerinde İsar sahibiyimdir dedi. Ne demek? Muhtaç olduğu halde muhtaç olduğu şeyi vermektir İsar. Açken ekmeğini vermek mesela. Açken ekmeğini vermek. Kendisi de muhtaç iken giyeceğini vermek. Çok ilerideydi bu noktada. Bizler işte onun ümmeti olarak ona tabi olan, onu e, takip edenler olarak biraz bu noktada gayret göstermeli. Muhtaç olduğumuz bir şeyi başka birine vererek benzeme gayretinde olmalıyız. Bu sevgi macununun tedavi etmeyeceği yara, iyileştirmeyeceği hastalık yok. Bu muazzam bir zırhtır. Görünürde böyledir de ayrıca arka planda Cenab-ı Hakk'ın rahmetini de çeken bir sebeptir. Bakın şöyle bir incelik var. Çok zengin biri vardı. Nasıl zengin oldun dediler. Allah verdi ben verdim. Allah verdi ben verdim. Yarışılır mı? Kazandı dedi.
Aa, çok güzel.
Yani sen iyilik yapınca karşılığında o iyilik yapar sana. Yaptığı iyiliği artırır, daha çok iyilik yapar. Şuna dikkat lazım. Birine iyilik yaparken niçin yapıyorsun? O kişi için değil, o kişinin kara gözü kara kaşı için değil. Allah'ın kuludur, sahibinin hatırına. Bu iyilik yaygınlaştıkça, arttıkça etrafa da yayılır ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, ihsanını celbeder. Sadaka belayı önler. Sadaka hangi belayı önler? Hastalık dahil. Yani bizim vermeye alışmamız, bu alışkanlığımızı arttırmamız gerekiyor.
Bu vermekten kasıt da canımızı acıtacak oranda vermek değil mi hocam?
Tabii hissetmelisin yani.
Yani sadece...
<laughs> Hissetmelisin yani.
<laughs>
Ee, ne kadar çok olursa o kadar iyi ama herkesin tabii tahammülü nispetinde biri var bütün servetini veriyor. Biri var canını acıtacak tabii, hissedecek kadar vermek iyidir. Ee, biraz önce arz ettiğim gibi verdiğin senin, aldığın değil.
İkinci nasihat, <laughs> elini vermeye alıştır, bir gün can vereceksin.
Ya.
<laughs> Beden, beden almakla doyduğu gibi ruh vermekle doyar.
Sadakada, ha, buyurun. Sadakada sadece maddi bir şey vermek midir?
Biri o olmak üzere her şey sadakadır. Güler yüz sadakadır.
Her şey.
Yolun üstündeki engeli kaldırmak sadakadır. İnsanların işini kolaylaştırmak sadakadır. Trafikte yol vermek sadakadır. Yani insanlara herhangi bir şey, nesi varsa bilgisini vermek sadakadır. Moral vermek sadakadır. Çok insan var. Bir gün birisi kendisiyle konuşsa da bir moral verse ölümcül hatalardan kurtulacak. Ya ben avukatım biliyorsunuz.
Evet.
Uzunca müddet. Yani otuz küsur yıldır avukatım. Tecrübe birikiyor tabii. An gelip o teselli edecek dosta rastlamadığı için, iki çift tatlı söz duymadığı ya da söyleyemediği için hapis yatan da bilirim. Boşanma geçiren de bilirim. Ceza alan, hayatı kararan insanlar bilirim. Söz var iş bitirir, söz var baş getirir.
Baş yitirir.
Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. İşte insanlık burada lazım. Bizim esasen insanlığımızı kuvvetlendirmemiz ve hatırlamamız gerekiyor. Çok mekanize olduk ya, robotize olduk ya falan böyle yapay zekalar falan filan ya.
Bunun için önerileriniz var mı hocam? İnsanlığımızı, içimizde o doğuştan getirdiğimiz, Allah'ın bize bahşettiği bir takım güzel özellikleri tekrar nasıl hatırlarız?
Birini biraz önce söyledim. Güzel sözleri göreceğimiz yere yazıp asıp sıkça göz teması kurmakta fayda var. Birbirimize hatırlatmakta fayda var. Ee, işte kurduğumuz sayfamızda her genç, gençlere faydalı olabilmek için işaretler veriyoruz, eserler veriyoruz, sözler yazıyoruz, söylüyoruz. Valla güzel söz kalbe şifa. İnsanlar buna muhtaç. Hepimiz muhtacız. Ee, kendimize acımalıyız. Unutmamalıyız, biz insanız. İnsan e, sorumlu demek, insan alışabilen demek, insan dostluk kuran, medeniyet kuran demek. Yani e, teknolojinin imkanları ve görünüşleri bizi şaşırtmamalı, bizi sersemletmemeli. E, çağımızın bir problemi bu. Teknoloji fazla abarttık galiba biz. E, hani nerede kaldı şimdi?
Biraz amacından saptı gibi görünüyor.
Biraz amacından saptı yani. Hani nerede kaldı şimdi o kadar havalı teknolojik kelamlar? Gözümüzle görmediğimiz bir virüsün karşısında bir anda darmadağın oluverdik değil mi? Yani bu bir ikazdır. Dediğim gibi Allah'ın tesadüfi işi yok. Biz kul olduğumuzu, insan olduğumuzu hatırlamak, insanca davranmak, birbirimizle insani ilişkilerimizi daha bir geliştirmek, ziyaret etmeyi unutmamak lazım mesela, ziyaret.
Heh, hocam çok güzel. Evet.
Yani hasta olduğunuz zaman anlar, hatırlarsınız bunu. Gözünüz kapıda olur, birinin gelmesini beklersiniz. Eski bir şair diyor, bir köpek diyor evimin kapısına gelse diyor, seviniyorum biri geldi mi acaba bilet falan diyor. E gün gelir gelenden gidenden başınızı kaldıramazsınız. Gün gelir bir kişinin geçmiş olsun demesini arzu edersiniz.
altı yaşındaki torunumu hastaneye yatırdım bir soğuk algınlığıyla.
Geçmiş olsun hocam.
Ertesi sabah dedi ki, geçmiş olsun demedi bana kimse dedi. E dedi ya kızım şunlar dedim.
Aa!
Onlar dedi görevliler dedi. Görevliler dışı. <laughs>
Ah kıyamam ya.
Şimdi o yaştaki bir çocuk kendisine bir ilgi gösterilmesini bekliyor ve bundan son derece olumlu etkileniyor. Annesine sarılarak şöyle demişti. Anne sen bana sarıl, iyileşmemi sen sağlıyorsun. Annesiyle temasın onun iyileşmesini sağladığına kesin bir inancı var yani. Ee, işte ha o, işin o tarafı da var.
Kimin torunu olduğunu belli ediyor hocam şu anda. <laughs>
<laughs> Evet, işin o tarafı da var. <laughs> Öyle der, öyle derler zaten. Annesi de sana çekmiş derler. Çok da okuyor, meraklı böyle düşünüyor, ince ince düşünüyor. Yani üç torun var bende. Onlardan hep gördüğüm şey şu.
Allah bağışlasın.
Size bakışlarının anlamı daima şu. Sevildiğinden emin olmak istiyorlar.
Çocuğun sevildiğinden emin olması için ebeveynler ya da etrafındaki dedeler, babaanneler ne yapmalı? Bir şey mi almalı, vermeli yoksa nedir hocam?
Yok, o, o madde transferinin önemi çok küçük.
Daha önemli neler var?
Samimi olmanız yeterli. Kalbinizde sevgiyi hissettiğinizde ve ona sempatiyle baktığınızda o sözsüz iletişim yerini buluyor. Ee, inan, inanılmaz bir süratle alıyor mesajı. Derhal de cevabını veriyor. Yani insanın bu tarafı var işte. Dediğim ya, insanlığı kuvvetlendirme. İnsanların görünmez antenleri var.
Hmm.
Yani alim, cahil, kadın, erkek, yaşlı, genç fark etmiyor bu. Görünmez antenler var. Karşı karşıya geldiğinizde bir enerji bir alıyor, bir elek, olumlu veya olumsuz bir mesaj alıyor. Ee, o samimiyete bağlı işte. Başka hiçbir şey orada geçerli değil.
Bazen gözümüze de bir perde inmez mi? Yani o sevginin gerçek sevgi olduğunu nasıl anlarız?
Ben bugüne kadar bu hususta yanılan görmedim. <laughs> Yani sevilen biliyor bunu. Hemen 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 hissediyor ve derhal de karşılık veriyor.
Ha, biliyor.
Evet, elbette marazi durumlar, hastalık durumları, yani ruh hastalığı, kötü ahlak durumları e, müstesna, yani kuralı teşkil etmez. E, sevildiğini anlar. Mesela çocuğu yanınıza aldınız. Yavrum iyi misin falan dediniz, bakmıyorsunuz yüzüne. Gözünüz ekranda, başka bir şeyle meşgulsünüz, telefonda, biriyle hararetli hararetli konuşuyorsunuz. Sert kelimeler kullandığınızda oluyor, çocuk yanınıza bakıyor size, ne zaman bakacak, bakmıyorsunuz. Ara sıra da elinizde okşuyorsunuz, güya güya laf atıyorsunuz. Yok öyle değil. Yani kaliteli zaman geçirmek diyorlar ya, gözünün içine bakarak, onun seviyesine inerek, küçükse mesela aynı seviyeye gelmek önemli. Yukarıdan bakınca olmaz. <laughs> E, fikrini sorarak, onu anlamaya çalışarak, mutlaka anlamaya çalışarak, anlayamasanız bile anlamaya çalışarak, ona değer verdiğinizi gösterdiğiniz takdirde e, boş dönmezsiniz.
Hmm.
Mutlaka karşılık bulursunuz. Evlerimizde bazen böyle bir şey yapmalıyız belki. Teknolojik cihazlara yasak getirip bir saat hepsi kapalı. Telefonlar kapalı, televizyonlar kapalı falan.
Teknolojisiz saatler.
Tek göz teması, gönül teması asla ihmal etmememiz gereken, su kadar ihtiyacımız olan bir şey.
Benim bir diğer programım İnsanlık Hali. Biz bunları böyle çok sık sık ele alıyoruz. Burada da konuşulması inanılmaz beni mutlu ediyor. Ee, şöyle söyleyeyim.
Eksik olmayın.
Özellikle çocuk e, çağlarda, çocuk yaşlardaki kişiler için de yani sevginin ve insan sevgisinin, doğa sevgisinin, yani o sevginin doğru yerleşebilmesi için de bir takım dersler konulması. Mesela böyle önerileriniz var mıdır? Doğru iletişimin, doğru sevginin, insan sevgisinin oluşabilmesi için.
Valla işte o samimiyet dedim. Benim en çok önemsediğim şey bu.
Ya ilkokullarda mesela özellikle böyle bir ders olsa, iletişim, empati.
Ha, anladım. Siz biraz daha böyle sistematik, kolektif bir şey düşünüyorsunuz. İyi düşünüyorsunuz.
Çünkü hocam o yaşlarda yerleşmezse daha sonra yerleşmesi daha zor olmaz mı?
Doğru söylüyorsunuz. Yani okullarımızda bir telaş var. Böyle bir müfredat sıkıntısı var ya. Yetiştirilecek şeyler var. En lazım olan, en önemli olan derslere sıra gelmiyor sanki. Onu da tek, tekniğe boğuyoruz. Dediğiniz çok doğru. Yani bir şekilde paylaşımı sağlamak, insanların birbirini hissetmesini, gönülden iletişim kurabilmesini sağlamak için oyunlar tertip etmek, anlatımlar tertip etmek elbette çok yararlı olur.